Daha dün Hacı Bayram Camii'nin önünde misvak alıp ne bileyim o kötü kok şeylerle, değil mi, o şey yapan insanlar şimdi fasıl dinliyorlar İstanbul'da. Aynı insanlar. Yani bu isimlerini vermeyeyim falan falan yazarlar. Ben onları biliyorum, Hacı Bayram Camii'nin önünde Timurtaş Hoca diye bir cübbeli benzeri bir adamı dinlerdi. Onları heyecanla yani. Onların Shakespeare'iydi. Ve oradan da misvak alıp tesbih alırdı. Bunu kötülemek için söylemiyorum. O arabesk sahne için, kötü sahne için söylüyorum. Ve şimdi o adamın aynısı İstanbul'un çok havalı barlarında fasıl düzenliyor, sanat müziği diyor. E demek ki yirmi yirmi beş yılda bir şey değişmiş yani, fasıla kadar gelmiş. E bu toplumun, tabii onlar imtiyazlar olarak geliyorlar. Yarın toplumun, onların da şimdi Pursaklar'da oturanı da bir gün fasıl dinlerse, dediğim siyaset, yerleşik siyaset olabilir belki. Yavaş yavaş oturabilir. Ben işte bu geçişin yavaş yavaş tamamlanmakta olduğu için böyle bir sabırlı konuşuyoruz. Ve bunun dineceğini, bu rüzgarın dineceğini düşündüğümüz için e, bir ülke yerleşmeden siyasetini kuramaz, dilini de kuramaz. E, Bunlar şu anda yerleşmeye çalışıyorlar. Henüz yerleşmiş değiller. Çok da acıklı şeyler söyleyeyim. Onlar için, onlar bu yerleşikliğin hiç olmasını istemiyorlar. Onlar hala şehirlerine, cemaatlerine, değil mi, belediyelerine, makarnalarına bağlı bir halk istiyorlar. O yüzden biz derken köydeki amcaları ve hemşeri dernekleri ya da kendi cemaati sansın istiyorlar. Öyle değil. Toplum hızla yerleşiyor. Ve şu anda çok tuhaf şeyler söyleyeyim size. Yarın bugün ortaya çıkar. Bunlar yüzde yirmi beşlerin çok altına indiler. Toplum görüyor, anneler görüyor, babalar görüyor. Yine ilk diyen ben olayım. Yazın bunu bir kenara. Toplum sahneyi gördükçe şehirleşiyor, anlayış görüyor. Bunlar insan, Anadolu insanları. Anadolu insanını üç gün kandırdı, beş gün kandırdı. Sonsuza kadar kandıramazsın. O anne, o örtülü güzel anne bizim annemiz. Bir baktı, iki baktı, üç kandı, dört kandı. Şimdi bakıyor, sahneyi görüyor. Kokuları o da alıyor. O da isyan ediyor. O yüzden bu sabrı, bütün bu endişeli konuşmalarımız içinde Anadolu halkının bu geçiş döneminde gösterdiği bu sabrı da asla unutmayacağız. Asla.
Peki bu arada süremizin sonuna doğru yaklaşıyoruz ama ben hepsinin sizi izlediğine eminim.
Yani bunları şunun için söylüyorum. Bu adamlar kendilerinin iddia ettikleri kadar edepsiz insanlar değil. Yani edepsizlikleri sosyolojik bir çatışmanın sonucu. Yani kendi becerileri ve marifetleri değil. Hani biz edepsiziz diye manşetlerde böyle bir takım şey yapıyorlar, yarış yapıyorlar. Edepsizlik, densizlik yarışı yapıyorlar. Hayır, kendi iddia ettikleri kadar edepsiz insanlar değil. Bu bir sosyolojik sürecin sonucudur.
Hı hı. Hı hı.
Yani o edepsizlikten bir şey puan çıkarmasınlar.
Evet. Ee, bu tekel işçileri soğukta Ankara'da eylemlerini sürdüren, hak arama mücadelesini sürdüren tekel işçilerine, e, suyla püskürtülmeye çalışılan itfaiyecilere, yıllardır atanmayı bekleyen öğretmenlerimize son olarak neler söylemek istersiniz Nihat Genc?
Vallahi ben bu şeyi tekel işçilerinden yıllar önce KESK'ten çok etkilenmiştim, onların eylemlerinden. Sonra fakat oranın P K K'nın bir takım şey, karargahı gibi şeyler gördüm. Yani tuhaf şeyler ve pişman oldum.
Fakat bu tekel işçilerinin gösterdiği dirençten çok bir heyecan şey yaptım. Zaten yazarların heyecanı böyle bir şeydir. Yani halk buradan bir şey al, yani halk nerede?
Hı hı.
Bunlar kuzu mu? Yani bunlar koyun mu? Hani padişah bakmış penceresinden koyunları görmüş. Ve padişah penceresinden baktığı zaman koyunları görmesin.
Hı hı.
Ben halkım, evet Ankara'da bugünlerde bunlar pencereden baktılar. Bakanlıktan, başbakanlıktan, cumhurbaşkanlığından baktılar Kızılay'a doğru. Kızılay'da koyunlar yok. Kendilerinin olduğu sokaklarda gayet iyi görüyorum. Tilkiler var, kurtlar var ama aşağıda koyunlar ve kuzular yok. Burada gittikçe pençeleri güçleşen, gittikçe dişleri gelişen, yırtıcılığı gelişen bir insan var. İnsan, Anadolu insanı var.
Hı hı.
O yüzden bize güç verdiler, ruh verdiler. Bu beton şehre can verdiler. Hepimize kan verdiler. Enerjimiz yerine geldi. Tekel işçileri, bu programımız tekel işçilerinin bu güzel cümleleriyle bitsin. Çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Çok sağ olsunlar.
Nihat Genc, programımızın sonuna geldik ama son olarak neler söylemek istersiniz?
Çok önemli bir şey hiç unutmak istemiyorum. Bugünlerde Fransa'da aydınlar bir bildiri, Fransız gazetelerine bir bildiri verdiler, oranın aydınları.
Hı hı.
Ve bildirinin sebebi de burada ayıptır diyor, etnik tartışma yapmayın diyor. Yeter diyor, yapmayın diyor, başlatmayın bunu diyor. Bu çok öğretici gelsin bütün halkımıza. Buna bu ülkede otuz yıldır itiraz eden benim ve benim gibi beş on insan. Oysa aydınlar bu ülkede etnik tartışma yapılsın diye kaç defa imza verdiler? Kaç defa?
Hı hı.
Kaç defa? Bu ne demektir? İşte Fransa'nın ağzının içine bakıyorsunuz. Bakın Fransa aydınlar kendi bütünlüklerini korumak için göçebe lafını, muhacir lafını, dışarıdan gelen lafını, etnik Arap laflarını çok dikkatli edelim diye aydınları ayağa kalkıyor Sarkozy'ye karşı. Bu tartışmayı açmayın diyor. Bizde ise tam tersi. Bu tartışma üzerinden aydınlar bildiri yayınlıyor.
Hı hı.
Çünkü bizim aydınlarımıza göre dünyanın en şey, yani dünyada Türkiye niye kalkılamıyor? Ordu yüzünden. Niye sinema yapılamıyor? Ordu yüzünden. Niye işte Türkiye şöyle yapmıyor? Ordu yüzünden. Yani niye akşam su akmıyor? Ordu yüzünden. Orduya kilitlenmiş, orduya karşı bir psikolojik savaşa karşı kilitlenmiş ve şey olmuşlar, ne derler, donmuş kalmışlar, katastrof şey.
Hı hı.
Böyle katılaşmışlar yani. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Buradan kurtuluş yoktur. Bu çok utanç verici bir şeydir. otuz yıldır bize burada değişim, değişim, değişim. Ne değişti ki? Para değişti. Paranın sahipleri değişti. Bir de halkımıza işte özelleştirme, satın gitsin. Hiç bize sorgulama, müzakere şansı vermediniz. İşte tekel işçileri. Niçin şimdi aynı şekilde söylemiyorsun? Bak ellerinden alınmış.
Dünyada şöyle bir şey vardır. Anlamadan neyi değiştireceğim? Anlamadan. Bu çok, yani dünya felsefesinde çok ünlü Marx'ın lafıdır. Anla, an, önce anlayacaksın. Anlamadan neyi değiştir? Saçını değiştir, arabanı değiştir, evini değiştir, ülkeni değiştir, değerlerini değiştir, anayasayı değiştir. Her şeyi değiştir. Nasıl değiştireceğim? Hemen değiştir. Anlamadan değiştireceğim. Bize bir anlama şansı bile vermediniz. Dur bir düşüneyim şansı vermediniz. İşte niye? Bizi köle olarak, mürit olarak. Çünkü değişim bile emrettiniz bize. Emirle. Değişin. Satın. Böyle değil mi? Böyle aşağılık bir şeysiyle. Çok teşekkür ediyorum. Gün gelecek daha hızlı bunları söyleyeceğiz.
Hı hı. Bir de onlara akil adamlar deniliyor Nihat Genc. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya bu şey tabii payeler, ödüller, sıfatlar, bu imtiyazlı, nüfuzlu görüntüler onlara yine kendileri tarafından verilen bir şey. Şimdi yılbaşı geldi yine bu büyük gazetecilere, yani içeride insanlar zulm görürken onları içeri atın diyen, Amerikan ordusuna teşvik yazıları yazan, Amerikan ordusunu Irak Savaşı'nda öven bu adamlara şimdi bekleyin, bir sürü ödül gelecektir. Hep iyi bekleyin.
Peki.
Onlar tabii ki imtiyazlı, nüfuzlu insanlarımız. Bu ülkeyi sattı onlar. Az bir şey mi? Madenlerinizi sattılar, fabrikalarınızı sattılar, özelleştirmeler. Bakın Anadolu'nun kadınları Kızılay'ın göbeğinde, tırnaklarıyla betonların üstünde.
Hı hı.
Böyle havuzlara düşmüş soğukta, eksi soğuklarda. Çok uğraşacağız bunlarla.
Evet.
Allah bize güç versin.
Hı hı. Bir gün bu Anadolu'nun tepkisini e, göreceksiniz demiştiniz ki öyle oldu. Günlerde, bugünlerde yaşayıp görüyoruz. Çok teşekkür ederiz Nihat Genc değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Bu bir, bir şey var yani bir şey, niçin bu kadar görünmeyen şeyle bizi yargılıyorsun diye bir soru soruyoruz Tayyip Erdoğan Bey'e. Şimdi Ergenekon neticelerinde Mustafa Balbay, Tuncay Özkan ve bunların yaptığı savunmalarda ya bizi neyle suçluyorsan bir göster.
Hı hı.
Yani hala görünmüyor, biz buradayız. Bunu bütün medyaya söylüyorum. Neyle suçluyorsanız adam oradan bağırıyor ya, hakkını istiyor. Bunu suçladığını söyle. Görünmeyen bir şeyden yargılanıyoruz. Yarın bizi de alacaklar görünmeyen bir şeyden. Görünmeyen bir şey. Ya bir insan görünmeyen, bilinmeyen bir şeyden nasıl yargılanabilir? Nasıl bir yerdeyiz? Hani halkımız da çok paniğe girmesin diye laflarını da çok dibine dibine kazma vurmuyoruz. Nasıl şimdi Tayyip Erdoğan Bey'e söylesek o kötü şey demagoji kafasıyla, o ucu, ucuz demagojisiyle canım bunlar Allah'a da inanmıyor, Allah da görünmüyor der. Yani böyle basit basit bir cevap verir. Allah da görünmüyor, bunlar zaten Allah'a da inanmıyor gibi. Değil mi? Böyle basit şeylerle. Ya bu çok temel insani bir hak. İnsanlar görünmeyen bir takım şeylerle, yani suç yok, belge yok derken görünmeyen bir şeylerle itham ediliyorlar. Ve adamlar orada savunmalarını yaptılar. Yeter artık. Buna birisi bir cevap versin.
Söylemek istediğim bunlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık Nihat Genc.
Halkımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Mustafa Kemal de Eskişehir'de derdi ki bir cümle çok güzel bir şeydir. Bu zor günlerde, Anadolu'ya çıktığı günlerde hep de şey birçok aydın Mustafa Kemal'e inanmadı yani. İşte Filozof Rıza diyelim, bilmem Refik Halitler.
Hı hı.
Bu laf geldiği zaman Mustafa Kemal der ki, ya der fazla da üstüne gitme der. Öyle günler geldi ki ben de çok sarsıldım. Evet, çok da sarsıldığımız günler bizim de oldu. Olacak yani.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Sağ olunuz. Evet, Veryansın'ın sonuna geldik sevgili izleyiciler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.